1908 sabahı Sibirya'nın derinliklerinde gökyüzü ikiye yarıldı. O gün tanıkların gördüğü şey güneşten bile daha parlak, kör edici bir ışık topuydu. Saniyeler sonra Hiroşima'ya atılan atom bombasının tam 800 katı gücünde bir şey infilak etti. Şok dalgası 2000 kilometre karelik bir ormanı, İstanbul'un neredeyse 4 katı alanı kibrit çöpleri gibi devirdi. 80 milyon ağaç saniyeler içinde yok oldu. Patlama o kadar şiddetliydi ki yüzlerce kilometre ötedeki insanlar sarsıntıdan yere düştü. Evlerin camları patladı. Ama bu devasa kıyametin merkezinde tek bir sorun vardı. Ortada bir krater, bir çarpma izi yoktu. Bu, modern tarihin en büyük kozmik çarpışmasının 100 yılı aşkın süredir çözülemeyen akıl almaz sırrı. Ve siz bu sırrın katmanlarını aralamak için zamanın kapısından geçmek üzeresiniz. Tarih 30 Haziran 1908. Yer, Sibirya'da Podkamennaya Tunguska Nehri yakınları. Burası dünyanın en ıssız yerlerinden biriydi. Olayın ardından bölgeye ilk bilimsel keşif gezisi iç karışıklıklar nedeniyle ancak 19 yıl sonra 1927'de yapılabildi. Bu keşif gezisinin lideri Sovyet mineralog Leonid Kulik'ti. Kulik, patlamanın dev bir göktaşından kaynaklandığına emindi ve bu değerli metali bulmak istiyordu. Ama ulaştığında bulduğu şey beklediğinden çok daha tuhaftı. Krater yoktu. Bunun yerine gördüğü manzara çok daha korkunçtu. Kulik'in raporlarına göre milyonlarca ağaç dev bir kelebek deseni şeklinde merkez üssünden dışarı doğru devrilmişti. Ama tam merkezde, krater olması gereken yerde ağaçlar ürkütücü bir şekilde ayaktaydı. Tıpkı bir telgraf direkleri ormanı gibi. Hepsi yanmış, dalları budanmış ama dimdik ayaktaydılar. Kulik şoktaydı. Tek bir meteor parçası bile bulamadı. Kraterin olmamasını asla açıklayamadı. Peki krater yoksa bu devasa yıkıma ne sebep olmuştu? İşte zamanın kapısının aralandığı yer burası. Teori 1. Havada patlayan göktaşı. Günümüz biliminin en çok kabul ettiği teori budur. Sovyet bilim insanı Yevgeni Krinov ve modern simülasyonlar bir göktaşının yere çarpmadığını, yeryüzünden yaklaşık 10 kilometre yükseklikte havada patladığını, bir airburst gösteriyor. Bu teori merkezdeki ağaçların neden ayakta kaldığını mükemmel açıklar, şok dalgası onlara yandan değil tepeden çarpmıştı. Failin havada tamamen parçalanan dev bir kaya olduğu düşünülüyor. Ama bu bile neden tek bir parça bulunamadığını tam olarak açıklamıyor. Teori, iki kuyruklu yıldız.
Bazı bilim insanları bunun bir göktaşı değil, donmuş buz ve gazdan oluşan küçük bir kuyruklu yıldız parçası olduğunu öne sürdü. Bu teori, neden geride hiçbir katı parça kalmadığını mükemmel açıklıyordu. Buz, atmosfere girer girmez buharlaşmış ve devasa bir buhar patlamasına neden olmuştu. Teori 3. Nikola Tesla ve elbette komplo teorileri. Bazı araştırmacılar patlamanın tam da Nikola Tesla'nın kablosuz enerji aktarımı deneyleri yaptığı döneme denk geldiğine işaret ediyor. Bu teori, Tesla'nın gezegeni ikiye bölebilecek güçte deneyler yaptığını iddia ettiği bir dönemde yanlışlıkla Sibirya'ya devasa bir enerji ışını göndermiş olabileceğini öne sürer. Bilimsel bir kanıtı olmasa da gizemi derinleştiren bir iddiadır. Bugün 100 yıldan fazla bir süre sonra Tunguska'nın sırrı tam olarak çözülemedi. En olası suçlu, havada patlayan bir göktaşı. Ama o göktaşının tek bir parçası bile bulunamadı. Tunguska, bize evrenin ne kadar tehlikeli ve ani sürprizlerle dolu olduğunu hatırlatan dev bir yara izidir. Ve o gün 30 Haziran 1908'de yaşananlar belki de daha büyük bir felaketin kıyısından döndüğümüzün kanıtıdır. Çünkü o şey Sibirya'nın ıssız ormanlarına değil de sadece 4 ila 5 saatlik bir yörünge farkıyla İstanbul, Paris veya Londra gibi kalabalık bir metropolün üzerine düşseydi, bugün bildiğimiz dünya asla var olmayacaktı. Tarihin tozlu sayfalarındaki hangi gizemi aralamamızı istersiniz? Yorumlarda bizimle paylaşın. Zamanın kapısından daha fazla sırrı keşfetmek ve bu yolculukta bize katılmak için abone olmayı unutmayın.